Merhabalar arkadaşlar, ben Abdullah Ormancı. Bugün sizlerle bir özlü söz öğreneceğiz. Hayatımızda mihenk taşı olacak, bizi motive edecek, dimdik ayağa kaldıracak bir kelime. Yalnız şu kamerayı sabitleyecek bir yer bulamadım henüz. Umarım bulabilirsem çok güzel olacak. Evet, bulduk. Şöyle mi yapsak? Aslında bir tane de altlık almak lazım da. Paramız buna yetti. O kadar paramız yoktu. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar, şöyle yapsak yeterli olur herhalde. Umarım iyi çekiyordur. Sanmıyorum ama. Neyse, dur bakalım. Şöyle. Evet, gayet iyi. Ee, ışığı yakalım isterseniz. Bir dakika. <coughs> Biraz daha aydınlık olsun. Arkadaşlar, bugün ne ezberleyeceğiz? Bugün asla vazgeçme. Çünkü kaybettiğinde değil, vazgeçtiğinde yenilirsin. Evet, bugünkü özlü sözümüz bu. İsterseniz bunu bir kalemle, kağıtla bir yere yazın. Yazarak, sesli bir şekilde okuyarak devamlı ezber yapmaya çalışın. Bu arada daha önce ezberlediklerimiz neydi arkadaşlar? Çok güzel bir soru. Neydi? Kazananlar hiç hata yapmayanlar değil, asla vazgeçmeyenlerdir. Bir gün değil, her gün istersen olur. Sabret, bir günde değil ama bir gün mutlaka olur. Aceleci sinek süte düşer. Sabır acıdır, meyvesi tatlıdır söylemiş miydik? Bir günde değil, her gün istersen olur. Artık söylediysem videoda düzeltirsiniz. Ben sayıyorum yani tek tek. Başka? Evet. Yani birçok öğrendik, birçok şey öğrendik. Takıldığımız yerde bakabiliriz. Evet. En önemlisi istediğin kadar değil, çalıştığın kadar alırsın gibi. Şimdiki sözümüz de nedir? Asla vazgeçme, çünkü kaybettiğinde değil, vazgeçtiğinde yenilirsin. Şu şekilde arkadaşlar. Mesela ben şöyle göstereyim. Evet, şöyle göstereyim fotoğrafı. Fotoğraf bu. Bunu böyle fotoğraf haline yapıyoruz. Tamam mı? Şimdi nasıl yapacağız? Evet, galerimize gidiyoruz.
Bunu güzelce duvar kağıdı yapıyoruz. Bütün ekranlara duvar kağıdı olarak ayarla. Ayarladık ve bunu her telefonumuzu açtığımızda bakıyoruz arkadaşlar, bu şekilde ezber yapıyoruz. Asla vazgeçme çünkü kaybettiğinde değil vazgeçtiğinde yenilirsin. Asla vazgeçme çünkü kaybettiğinde değil vazgeçtiğinde yenilirsin. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu. Bunu ezberliyoruz. Evet, aksiyon istiyorum sizden. Ezberleyenler videonun altında yorum kısmında ezberledim diye yazarsa biz de motive oluruz. Daha çok video gelir. Ben Abdullah Ormancı, bugünlük bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere.